Enteresan bir haber. Niğde'den geldi. <laughs> Yani neyin müjdesini verirsiniz? Neyin müjdesini verirsiniz diye bir soru soracağım size. Yani mesela bir yerler için dersin ki işte Niğde. Niğde'de ben trafik sorunu var, üst geçitler yapacağım. Veya Niğde'ye Türkiye'nin en büyük spor kompleksini kuruyorum. Bu bir müjdedir. Veya ne bileyim Niğde'ye dünyanın en büyük sağlık tesisini kuruyorum. Harika, çok güzel. Ama bakın bir vekil Niğde'ye tam seçim arifesinde nasıl bir proje veya nasıl bir müjde verdi?
Yaklaşık 422.352 metrekare taşınmaz alana kurulacak bu denli büyük bütçeli bir yatırımın ilimiz ekonomisine çok önemli katkılar sunacaktır. Sağlayacağı katma değer açısından son derece önemli ve büyük bir yatırım olduğunu düşünüyorum.
Bu cümleler bir kente fabrika yatırım müjdesi değil, seçim vaadi, hayata geçirilmesi taahhüt edilen proje de değil. AKP Niğde Milletvekili Cevahir Uzkurt'un kente yapılacak yeni cezaevini müjdelediği ifadeler.
Niğde'miz için yeni bir yatırımın müjdesini kıymetli hemşerilerimizle paylaşacak olmanın mutluluğunu yaşıyorum. İhalesi iptal edilen ve yatırımı ertelenen yeni kapalı cezaevinin ilimizde yapılması için geçtiğimiz günlerde Ankara'da yoğun bir bürokrasi trafiği yürütmüş bulunmaktayım.
AKP Niğde Milletvekili Uzkurt, kente yapılacak L tipi kapalı infaz kurumuna ilişkin Niğdelilere seslendi. Cezaevini yatırım olarak niteledi. Katkı sunanlara da teşekkür etti.
Bir an önce yapımına başlanması konusunda gerekli onayları almış ve süreci başlanmış bulunmaktayız. Bize destek olan başta Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç Bey'e, Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Başkanımız Sayın İbrahim Şenel Bey'e verdiği desteklerden dolayı şükranlarımı arz ediyorum.
2024 Türkiye'sinde bir milletvekilinin cezaevi yapımını müjde olarak duyurması ekonomik tabloya dair de çok şey anlatıyor.
Bu yatırımın ilimize ve hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Bu kişi milletvekili.